Harika. Karlı bir gün.
Sen ışık geçiren buz kristallerine mi sevindin yoksa?
Onlar sayesinde okul tatil oldu.
Birikmiş ödevlerini yapmak için harika bir fırsat.
Kar tatili daha çok sürpriz bir tatil gibidir Boulder. Herkes sadece kar topu oynamaya çıkar. Çünkü yollar güvenli değildir.
Acil durum ekip. Bir roket kayakçısı Griffin Dağı'nda mahsur kalmış.
Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Durun. Yolların güvenli olmadığını bir tek ben mi duydum? Yoksa umursayan sadece ben miyim? Kar fırtınasında uçmamız çok yanlış. Pervanelerimi hissedemiyorum.
Sakin ol Blades. Cihazlarını yakından takip ediyorum.
Ama cihazlarım burada Deni.
Kayakçıyı görebiliyorum baba. Ah, sanırım kayakçı bilincini kaybetmiş baba. Vinçe yatırmak için yardım gerekecek.
Anlaşıldı Deni. Heatwave.
Karda oynama vakti geldi.
Ah.
Blades, neyin var senin? Bunu yüzüncü yapışımız.
Ama karlı bir günde ilk.
Kate, niye sakin duramıyorsun?
Çığ geliyor çünkü.
A routine patrol with four bots and stasis. Years later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. A family of heroes will be your allies. To others remain robots in disguise. Roll to the rescue, heroes indeed. Roll to the rescue. With Cody to guide them and show them the way, Rescue Bots will be safe in the day. Roll to the rescue!
Ah! Düşüyoruz.
Blades, hemen dön.
Tam olarak neyden korkuyorsun? Kardan mı?
Böyle havaların bir helikoptere ne yaptığını biliyor musun? Her şey ters gidebilir.
Evet, gidebilir. Kendini en kötü ihtimale hazırlamalısın bence.
Blades korkuyor olabilir ama yine de görevi başarıyla tamamladı. Önemli olan bu değil mi?
Eğer Blades bu kadar kolay korkuyorsa kurtarma ekibinde olmaması gerek.
Korkmak yanlış bir şey değildir. Zaten cesaret budur. Korkmana rağmen yine de kahramanca davranabilmek. Bence bugün hepiniz çok cesurdunuz. Fırtına yüzünden Griffin Rock'ın çoğu kapalı. İnsanlar evlerinde ve güvende. Neden biraz mola verip gevşemiyorsunuz?
Harika. Size de kar tatili var. Çift. Üzgünüm Heatwave, beş kare geri git.
Ne? O kareleri hak ettim. Ah!
Dikkat dikkat, ben Rescue Botlardan Chase. Limanda herhangi bir yasa dışı etkinlik var mı?
otuz saniye önceki kontrolünden beri yok. Chase. Tamam, kapatıyorum.
Aa, Cody, e, Graham'ın bir projesine yardım edecekmişim.
Ha, sanırım baş başa kaldık Blades. Hafıza kartı?
Aa, şu bana öğretmek istediğin o video oyunlarına ne dersin?
Bütün bölümleri geçtim. Yalnız... E, oyun salonunda yeni bir sanal gerçeklik oyunu sergileniyor. Doktor bugün Frankie ve benim denememi istiyordu. Ama fırtına yüzünden ana karadan buraya gelemedi. Seninle oynamamız da hiç sorun etmeyecektir.
Oyun bu oda mı?
Hayır Blades, bu bir S G odası. İçeri girip oyun kontrollerini alacağız. Hadi.
Aa, S G sıkışık gerçeklik mi oluyor?
Sanal gerçeklik. Tamamen oyunun içinde olacağız. Gerçek değil ama gerçek gibi hissedeceğiz. Merak etme.
Ah! Hey, Griffin Rock'tayız. Ama kara ne oldu? Ya gökyüzüne? Hatta bize? Çok parlağım ve kısayım.
<laughs> Bu senin avatarın. Oyun dünyasındaki halin. Aslında biz ikimiz hala S G odasındayız.
Ama bunlar çok gerçekçi görünüyor.
E, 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 dur. Neden dönüşemiyorum?
Çünkü oyunda sen, sen değilsin. Sen sanal sensin.
Aa.
Avatarlarımızın özel yetenekleri var. Bak, gördün mü? <laughs> Onlar bizim gibi ama daha havalılar.
Aa.
Griffin Rock Bayrak Avı bire hoş geldiniz. Ben Cat, yani karakter ekleme teknolojisi. Size rehberlik etmek için buradayım. Bu oyunun amacı her üç bölümdeki bayrağı bulup ele geçirmektir. Su, ateş ve toprak. Üç bayrağı ele geçirdiğiniz zaman kazanırsınız. Oyunu bitirmek istediğiniz zaman oyun bitti demeniz yeterli. Başlayın. Bayrak avı birinci bölüm. Su.
Ay, Yunuslar çok tatlı. Oh. Yunus değilmiş.
Endişe etme Blades. Bize burada bir şey zarar veremez. İzle.
Kaybettiniz. Tekrar başlayın.
Yani oyunda kötü bir şey olursa yeniden mi başlıyoruz?
Ha. Geliyor.
Bunu nasıl yaptın?
Görünmezliği kazandık. Oyunlarda özel nesneler bulursan geçici güçlere sahip olursun. Bunun gibi. Yakala.
Evet. Kazandığım güç... Saç kurutma mı? Saç kurutuyorum. <laughs> Muvariller nereden geliyor böyle?
Şuradan, bölümün yöneticisinden. Bayrağı mürekkep balığı koruyor. Zayıf noktasını bulmalıyız. İşte.
Başardık.
Sushi oldu.
Su bölümünü geçtiniz. Devam edecek misiniz?
Evet tabii.
Elbette. Hazır mısın Blades?
Bayrak avı ikinci bölüm. Ateş.
Şimşek mi çakıyor? Böyle kötü bir fırtına hatırlamıyorum.
Gök gürültülü kar. Robotlar bunu görmeli. Cody, hala sığınakta mısınız?
Aa, o Blades'le birlikte baba. Oyun salonunda bir şeyler oynuyorlar.
Cody!
Arıza, arıza, arıza.
Ha?
Ah! Cody, bana mı öyle geldi yoksa o ateş sıcak mıydı?
Bu oyun sıcağı değil. Gerçekten çok sıcak.
Ah, ve gerçekten çok ama çok acıtıyor.
Aa!
Bu oyunda hiçbir şey bize zarar veremez dediğini sanıyordum.
Vermemesi gerekiyor zaten. Programda bir sorun çıkmış olmalı. Aa!
Ah!
Aa, bırakıyoruz. Oyun bitti. S G'ye son ver.
Üzgünüm Cody. Maalesef bunu yapamam.
Ama biz artık oynamak istemiyoruz.
Yazılım hatası sıfır üç elli yedi. Gerçeklik modu kilitli. İyi günler.
S G teknolojisi arıza yaptı. Bu artık sanal falan değil. Bu gerçek.
Yani burada mahsur mu kaldık? Sonsuza dek mi? Bununla mı?
Kesin olarak öğrenmenin yolu oyunu bitirmek. Kazanmak zorundayız.
Ah!
Aha!
Ha? Ejderhalar televizyonda çok daha arkadaş canlısıydı.
Aa, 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 aa. Hadi Blades, bayrağa ulaşmak için atlamalıyız.
Mangalda pişelim yani, ha? Aa, hiçbir kuvvet beni hareket ettiremez, hey!
Acele et. Şimdi atlamazsak düşeceğiz. Ah!
Aa, aa, ah. Başardım. Evet, ah. Gördün mü sanal gerçeklik?
Ha, Blades, devam etmemiz gerekiyor.
Ha?
Cody! Blades! Sanırım yıldırım düşmüş, kısa devre oluşmuş.
Şef, Cody ve Blades'in burada olduğuna dair kanıtlar buldum.
Ben de öyle düşündüm. Doktorun yeni oyunundalar. Dışarı çıkın oğlum. Fırtına şiddetlenmeden eve gitmenizi istiyorum. Sanırım bizi duyamıyorlar. Bunları açmanın bir yolu olmalı.
Efendim, izin verir misiniz?
Chase!
Sanırım açmayı başaramayacağım.
Belki doktor yardım edebilir. Fırtınada telefonlar da çekmiyor. Ekip, destek gerekiyor. Video oyunlarından anlar mısınız?
Ah! Harika.
Başardık. Şimdi ne var?
Emin değilim. Kazanmak için ne yapman gerektiğini söylemiyor. İşin eğlencesi bunu çözmek.
Ben de eğlence ne zaman başlayacak diyordum.
Ah! Ah!
Ah, ah.
Beni bırak Blaze.
Olmaz. Sen düşersen ben de düşerim.
Sorun değil. Bak, burada bir can daha var.
Lütfen ıskalama.
Ah! Ah!
Ateş bölümü tamamlandı.
Ah!
Olmuyor baba. Sanırım bu S G odaları oyun oynanırken dışarıdan açılamıyor.
O zaman kapatalım.
Olmaz. O bir nöron ağı teknolojisi.
İyi de o ne demek oluyor ki?
Odanın devreleri doğruca Cody ve Blade'in zihnine bağlı. Eğer S G'yi kapatırsak beyinleri de kapanabilir.
Yani Cody ve Blade sonsuza kadar oyunda mı kalacak?
Yapabileceğim şey yok mu Graham?
Hayır. Odaların açılması ve Cody ile Blades'in oradan çıkabilmesi için oyunun kendi kendine tamamlanması gerekiyor. Onu bitirmeliler.
Cody bu oyunları oynamayı bilir ama Blades hareket edemeyecek kadar korkar.
Keşke biraz yardım edebilseydik.
Belki edebilirsiniz. Ee, birini sisteme sokmayı başarabilirim.
Ben giderim. Blades benim sorumluluğumda. İkisi de öyle.
Uygun anı oluşturmak için zaman gerekecek.
Kar dışarıdaki elektrik hatlarına birikiyor olmalı.
Eğer o hatlar koparsa...
Salonun elektriği gider.
O zaman oyuna ne olur?
Onu kapatmakla aynı şey olur.
O zaman elektriğin kesilmemesini sağlayacağız. Graham, oyuna girme zamanım gelince haber ver. Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Bayrak Avı üçüncü bölüm. Toprak.
Hadi Blades. Bu taraftan.
Sonunda biraz huzur. Canavar yok, zıplamak yok, başka... Aa! Bu da nedir böyle? Aa!
Dizime bir ok saplanmadan önce video oyunlarını severdim.
Ah, çıkardım. Bütün ağaçlarda tuzaklar var. Kendimizi koruyacak bir şey bulmalıyız.
Dev bir tabak işe yarar mı?
O tabak değil, zırh. Hadi, hadi Blades. Bir tane bayrağımız kaldı. Oyunu bitireceğiz.
Bu hatları temizler temizlemez gitme...
Dikkat!
Boulder, salondaki elektriği kaybediyoruz. Olamaz. Cody.
Bir sorun var. Zor hareket ediyorum.
Sistem hatası, sistem hatası. Bütün altyapınız bize ait olacak. Arıza durumu.
Cody ve Blades'i kaybediyoruz. Hemen elektrik vermemiz gerekiyor.
Kate, çık!
Ah! Bu oyunda ciddi problemler var.
Bunu şimdi mi anladın?
Süreç tamamlandı.
Eline sağlık Heatwave.
Birkaç dakika ona dokunmasanız iyi olacak.
Heatwave, seni yollamaya hazırım. Pek hoş olmadı ama seni oyuna sokabilir.
Oynamaya hazırım.
Bak, son bayrak.
Dur, Blade.
Ah, ah, ah.
Bu büyük bir ihtimalle tuzaktır.
Ah.
Aa, tuzak. Ay.
Geliyorum.
Ah.
Oh.
Ah. Heatwave, burada ne arıyorsun?
Yardıma ihtiyacınız var sandım.
Hayır, Blades inanılmaz oynuyor.
Seni görmek güzel Heatwave ama bizimle oyunda mahsur kalmaktan korkmadın mı?
Korkmak mı? Ben bu şeyi kazanıp hepimizi çıkaracağım. Ah! Bu program acı da mı veriyor yani?
Hem de nasıl? Ah.
Ah! Ah!
Ah, ah.
Oh. Ha? Ah! Ah! Oh! Ah! Ah!
Cody! Ah!
Blades, bayrak!
Oyun oyna. Aa!
Tebrik ediyorum oyuncular. Bayrak avı oyunu tamamlandı. Siz kazandınız. Oyun bitti.
Cody! <laughs> İyi misin?
Oh, şimdi iyiyim.
Sanal gerçeklik, gerçek gerçeklikten bile daha tehlikeli.
Sonra canavar geldi. Pençeleri kafam kadardı. Ama Blaze doğruca ona saldırdı. Optiğini bile kırpmadan.
Peki korkmadın mı?
Korkmak mı? Hayır. Dehşet içindeydim. Ama Cody'ye yardım gerekti.
Esas cesaret de bu değil mi zaten?
Blade söylediğinin yarısı kadar korkuyorsa aramızdaki en cesur kişi olabilir.
Yalnız hala anlayamadığım bir şey var. Siz insanlar karlı bir günün neyini keyifli buluyorsunuz?
Boyun kıran yamacında kızakla kayarken bunu anlayacaksın.
Ben ağaçlarla kapışmayı tercih ederim.
Bunun için izin gerekiyor mu?
Ben bir daha dışarı çıkmıyorum.
Almayayım sağ ol.